Uy, vele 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 vel vel an hal adaluk hin bilmiyorum da hiç.
Vele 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 vel vel
<laughs> Hiç Arapça da sıkamıyorum. Ama böyle yapınca Arapçaymış gibi oluyor. Bir tık Fransızca da böyle.
Arapçada sıkamıyorum ama böyle yapınca Arapçaymış gibi oluyor.
Ekolu ekolu ekoları ekoları bilerek yapıyorum valla. Ya merak etmeyin. Bir daha bir tane daha yapalım. Burhan Bey ve arkadaşları gelinin amcasına takmışlar.
Bir daha bir tane daha yapalım. Burhan Bey ve arkadaşları gelinin.
Neden anlamadık. Öyle Burhan Bey ve arkadaşları öyle seviyor. Ne diyeceğim? Özgürlükler dünyası kardeşim, bir şey diyemem. Biliyor oğlum, ekoyu ben yapıyorum. <laughs> Evet. Güzel. Düğünler. Ay ay. Düğün. Bile, aa bilezik. Hadi size profesyonel hırsızlık hayatımı anlatayım. <laughs> Okey. Babaannemin bileziğini çalma hikayem. Çok narsistik ve e, maalesef ki tabii ki de hoş bir davranış değildi. Kaç yaşındaydım ya? on altı on yedi yaşındayken babaannemin arakladığım bileziği. Ama bak profesyonel bir hırsız. Böyle hani alıp şey yapmıyorum hemen. O ben paylaşmayı çok severim. Bunu da sonradan mesela keşfettim. Özellikle sürekli bir şey ısmarlayan insanlarda olan bir sendrom. Sevgiyi satın alma. Daha doğrusu sevgiyi satın alınan bir şey zannetme sendromu daha doğru olur. Ben de öyle bir dönem geçirmişim. Bunu bilmiyordum yani. Hani sürekli ben vereyim, ben ödeyeyim, ben şeklinde. Hani sanki bunu ben yapmazsam sevilmezmişim gibi bilinçaltı hareketi. Bunu ben keşfedemem. Bunu ben anlayamam amına koyayım. Bilinçaltım da kafasına göre takılıyor. Beyin öyle. Beyin senin ama tam da senin değil. <laughs> Öyle bir şey. Neyse. O dönem yine öyle bir moddayım işte yani. Çocuğum zaten. Babaannemin de bilezikleri var. Biliyorum yani. Ee, dört tane falan var böyle. İyi de bilezikler yani. Gerçi kötü bilezik mi kaldı? Neyse. Bir tanesini ben bu nohut çuvalının içinden. Babaannem öyle. Babaannem için en güvenli kasa nohut çuvalıdır. <laughs> Nohut çuvalının ben K dokuz köpeği gibi <laughs> onu buldum. Altına duyarlı bir burnum var ki benim burnum hakikaten her şeyin kokusunu alabilecek bir kapasitede. Ben bir tanesini aldım. Ama biliyorum şimdi sayısı az. Hani seksen iki olsa çok anlaşılmaz. yirmi olsa da çok anlaşılmaz. Ama dört anlaşılır kardeşim. Dedim ki hani bu kadın bunu anlar. Babaannem de aptal biri değildi yani.
Gittim kuyumcuya. Dedim ki hocam ne kadar bu? İşte bin sekiz yüz lira. Tamam dedim. Bana bunun e, altı yüz lirasını ver. bin iki yüzlük aynı model <laughs> ama kalitesi düşük. Bir tane de bilezik ver. <laughs> Of. Adam da herhalde çok şey değilmiş. Ee, umursamadı böyle kim olduğumu, ne yaptığımı falan filan. Bana ne lan dedi amına koyayım. Kimin babaannesinin bileziğiyse benim çok da sikimde <laughs> değil dedi. Yaptı bu güzelliği sağ olsun. Gittim ben de bileziği yerine koydum.
Nasip olursa.
Ee, buraya kadar hiçbir şey çakılmadı şahsen. Ama sonra tabii yani çakılmayınca yakalanmış, yakalanmadım da haliyle. Ama tabii parayı ye yedir ye yedir derken para bitti. Bu sefer dedim ki yapacak bir şey yok. <laughs> Bileziği komple götürmem lazım. Sonra tekrar aynı bileziği çal. Bak merhamet. Eski kaliteli bileziklerden değil. Kal- kalitesiz kendi koyduğumu gibi. Merhem, merhametli bir hırsızım. Onu aldım. Bozdurdum. Yedik, içtik. Tabii ki yakalandım. Ee, kıyamet. Babaannem tabii feryat figan yani tehdit ediyor beni babama, anneme, babama söylemekle falan filan. Ben de hiç geri durmadım bak işte o narsizm yani. Dedim ki hayır, o bilezikler senin ama senin hakkın değil. Onlar bizim hakkımız. Kullanılmayan para para değildir. <laughs> Bir anda böyle içimden amına koyayım sosyalist şey çıktı. Ne bileyim. İçimden Lenin çıktı amına koyayım, daha yaşım on altı. Hayır. Devrimci yoldaşlarla biz o bilezikleri e, simit şeyde simit evinde yiyeceğiz. <laughs> Ne bileyim amına koyayım kafede yiyeceğiz. Böyle salak. Ay, ay. Ama tabii ondan yıllar sonra para kazanınca faiziyle ödedim. Faiziyle istedi ya. Vallahi şey demedi bak. O zaman bin sekiz yüz liraydı. Bana bin sekiz yüz lira vereceksin demedi. Hemen hesap kitap. bin sekiz yüz amına koyayım, altın kaç şimdi? üç, üç altı yüz. üç altı yüzü getiriyorsun. Ay, ödedim sonra zaten. Rah rahmetli ya. Vallahi babaannem de çok değişik bir kadındı yani. Şeyin farkında mesela bazı videolar çekiyorum ya onunla konulu. Onlar da hakikaten böyle psikolojik yıpratma var mesela. Mesela o yaşlılar bunu yaparken farkına varmazlar. İşte ilk torun sevgisi. Yani ilk torun mesela bendim. Bir de erkek tabii ki o daha artı puan sağlıyor. İlk torun artı erkek o cila yani hani. Artık sen benim bebeğimsin. Yala cüzdanımı. <laughs> Hani öyle bir şey.
Ama şimdi bu diğer kuzenler arasında da bir itilafa sebep oluyor. Seni hedef olarak atıyor onların önüne yani. Onu fark etmiyor ama. Ne var canım onda? Şey, onları da seviyor ama Aykut'un bir başka. Ha, o zaman onları da bir başka seviyor. Evet, hepinizi ayrı seviyor. Ha, okey. Ama Aykut'un bir başka. Bak babaanne. Hepimizi ayrı seviyor. Tabii. Hepinizi ayrı seviyor. Okey, tamam, teşekkürler. Ama tabii Aykut... Ya onu söyleme. <laughs> Onu söyleme kardeşim. Onu söyleyince işin büyüsü bozuluyor. Tamam. Hepinizi ayrı seviyor. Ama Aykut'un... <laughs> Kendi kendine illa onu diyecek. Duramıyor. <laughs> Of ya, babaannem de ilginç bir kadındı ya hakikaten. Of of. Herkesi seviyordu. Ama herkesi sevmiyordu. Öyle bir kadındı yani. Of. Babaanne. Böyle anneanneme de çok ayıp. Bak mesela bu trajik bir olay. Bu üzücü. Bir hep gülecek değiliz. Biraz da üzülelim mesela. Yine ben profesyonel bir hırsızlık yapmak istedim. Mesela bu konuda çok üzgünüm. Anneannemi vefat etti anneannem yıllar önce. Bir türlü bu konuyu ona açıp özür dileme fırsatım olmadı. Yani net bir kul hakkım var. Net. Net. Seçmez. Yani sıçtım yani. O, işte anneannem bize gelmişti. Ee, işte ben de bu hırsızlık ayaklarındayım o yaşlarda. Anneannemden elli lira aldım. Yerine beş lira koydum. Şimdi bu tabii altında çok keşfedilebilecek bir şey değil. Ama parada net yani, hani birinin sonunda sıfır yok amına koyayım, çok açık. Ve rengi değişik. Yani ben babaannemden ne şey anneannemden pardon. Neyse babam bir anda okula geldi. İşte hocamla falan konuştu. Beni almak istedi. Aldı beni. Eve götürdü. Yolda konuştu böyle böyle bir kriz var dedi şu anda. E, tabii anneannem ben aptal değilim diyor yani. Ben benim diyor elli liram vardı diyor. beş liram o beş lira biliyorum diyor. Tabii annem babam da bana çok kondurmak istemiyor bu hırsız yaftasını. Beni savunmaya çalışıyorlar sağ olsun. Ee, ben de tabii korktum o anın paniğiyle. Tabii aldın mı sen dediler. elli lira. Ben dedim elli lira çalmadım, hayır. Yapmadım dedim. Ee, tabii hengame büyüdü. Anneannem kabul etmedi. Ben ihaleyi satamadım. Göte gitmek istemedim. Ee, ondan sonra işte anneannem bastı gitti eve hatta. Böyle bir gidiş oldu. Yani o günün katili oldum açıkçası.
Ama tabii o yaşta biliyorsunuz çok önemsenmiyor. on altı on yedi yaşında bu tip dertler içinde çok kalmıyorsun. Yani bunu büyüyünce böyle idrak edebiliyorsun ama o artık o iş, işten geçmiş oldu maalesef. Ee, evet, böyle bir ayıp ettim. Yani umarım işte bizi affeder. Maalesef yapacak bir şey yok. Böyle bir anı da yaşadık. Tatsız. Ama ellilere çalmadım. kırk beş. beş koydum ya. Ben, belki ondan mı acaba? İyi niyetliyiz be kardeşim. beşte koyduk, hepsini almadık amına. Ya evet. Tatsız. Ne yapalım? Oluyor öyle. Çaresiz kaldığımız anlar oluyor yani. Bu bu şeye benziyor biraz hani ee, ne kondurabiliyorsun kendine olayı sahiplenebilecek şekilde ne de e, olayın çok dışına çıkabiliyorsun. Yapacak bir şey yok hani o an öyle oldu. Evet. Bu böyle duşta elektrik kesilmesi gibi bir şey. Ko- korkuyorsun ama aksiyon alman lazım. Ama aldığın aksiyon da çok salakça bir şey olabilir. Çaresiz duşta elektrik bilmiyorum hiç kesildi mi? Benim başıma geldi mesela. Yine o yaşlarda oldu. Duşta bir gitti elektrik. Şimdi o an hani yani dünyanın benim için en korkusuz insanı ol. En inançsız insanı ol. Şey ol, dini olarak, teoli, teolojik olarak. Panik kardeşim ya. Korku, insan korkuyor. Şak bir gitti elektrik. Çırılçıplak, e, ıslah, kafa sabunlu. Korkudan bir çıkışım var evden. Yani sadece gözümü sildim, kapıyı açtım, apartman boşluğundayım. Çırılçıplak. Islak, sabunlu. Hani elektrik bir, o an bir gelse sürpriz, herkes beni görecek ve ben en doğum günüm kutlanmayacak andayım. Artık o an işte bütün o şeyin kaçağı bu buna benziyor yani. Yani <laughs> yapacak çaresizlik. Göt gibi kalmıştım ya. Çok korktum ya. Yok mu oğlum, hiç mi yaşamadın? Hiç mi yapmadınız ya? Hırsızlık. Yapmışsınızdır be oğlum. Yapmayın şimdi, o kadar da değil. Bir ben miyim lan hırsız? O kadar hırsız var. Her gün çıkıp yayın yapıyorlar bir yerlerde. Kalbinizi çaldım. Düdük çalan var. Aynen bak. Baklava çalan. Baklavayı nasıl çaldın oğlum?
Nasıl buldular seni? Şerbeti mi takip ettiler damlayan? <laughs> O ne ya? Baklava çaldım, nasıl yakalandın? Şerbet damlamış. Hansel ve Gretel. <laughs> Yaptık da oğlum yapma. Balon çalmışız. Oğlum çok vizyonsuz. Doritos çaldım, balon çaldım. Halamın yüz elli lirası güzel. <laughs> Övdüğüm şeye bak. Bir de şey çalanlar, o da garip geliyor. Bu da üniversitede falan yapılıyor ha. Sokak e, şeyi çalmak. Bank. Sokak bank. Ben çok gördüm öyle. Bir arkadaşın evine gidiyor. Zaten bilmem ne Büyükşehir Belediyesi bank var evde. Bankı çalmışlar. Amına koyayım, nasıl içiyorsunuz ya? Ya bankı niye çalıyorsun? Evde koltuk da var ha. Çılgınlık kanka. Ya Allah. Aklım ermiyor. Bank çalmış. Bira bardağı çalmak. Bira altlığı çalmak. Çok garip. Yani hiçbir ehemmiyeti yok ya. Çok garip. Makarasına. Ha, makarası o. Makarası ne yaptı? Amına koyayım. Şey gibi işte. Hani Hangover'da bunun boku kaplan çalıyorlar. <laughs> Mike Tyson'ın kaplanı. İlginç ya. Harbiden. Bank çalmış. Evet. Sıkılınca pil çalmışsın. Canım benim ya. Kıyamam. Kalem çalmak. Oo bizde oo bak kalem çok iyi. Bizde ilkokulda bir gün Rotring çetesi vardı. Bizim okulun şeyi, karteli. Üç tane çocuk kırtasiyenin birini kafalamışlar böyle. Biri oyalıyor, biri derken Rotring borsası düştü lan bizim okulda. Normal Rotring, Faber-Castell'in bu kalın kalemleri var böyle. Biliyor musunuz? Böyle silgisi var. Kaşar peyniri gibi. <laughs> Ay, tam yemelik amına koyayım. Bu zaten hiç yaşamaz. Kalemin arkasındaki silgi hiç yaşamaz. Çok nadir kullanan vardır. O, o ısırmalık tükürmeliktir. <laughs> Anladın mı? Onu, onu onun için üretiyorlar. Bir şeyi sil diye değil. Neyse bizim çocuklar bir geliyor. Cepler böyle kalem dolu. Kalem karteli herifler. Normal Rotring dışarıda işte atıyorum beş lira, kardeşim sana iki lira. Hatta diyordu ki bunu al hediye de benden Faber-Castell. Yani sürümden kazanıyor <laughs> pezevenk, öyle bu hırsızlık amına koyayım. Yakalandılar ya amına koyayım. Kırtasiyeci geldi okula ya.
Aynen. Ah be, neler neler. Üniversite, lise hırsızlıkları. Lisede bir şey lise diyorum. İlköğretimde ben de yakalanmıştım bir kez hırsızlık yapıp. Bayağı rezil oldum yani. Hani okula rezil oldum komple. Yani yakalandım ben. Sonra bir kantinci yakaladı. Ben bir tane küçük böyle sikim sonra bir tane çikolata çalmaya çalıştım. Ama haklı bir sebebim vardı. Para üstümü yanlış verdi, düzeltmedi. Ben de sinirlendim. Bunu söyledim, kabul etmedi falan. Dedim araklayacağım bir şey. Şu kadar çikolata çaldım, yakalandım. Şey dedi hani ama aradı üstümü falan böyle çıkarttı, yakalandım, bir şey de diyemedim. Yaşım daha zaten yedi amına koyayım. yedi sekiz belki. Bir şey de diyemedim, savunma da yok. Dedi kimseye söylemeyeceğim ama müdüre gidiyorsun. Tamam. Çok iyi bir senaryo. Ama düşünsene. Kantinden müdüre çıkacağız. İki kat var. Ve kantincisi seni şu suçlu tutuşu vardır, bilir misin? Şu. Bu okullardaki suçlu tutuşudur. Yani adamı ne tutuyorsun ne tutmuyorsun. Şuradan ceketini bolartma. Şu. Hani oğlum okuldan nereye kaçabilirim amına koyayım? Okuldayım. Kaçamam zaten. Hani hapishanede birinin koluna girmek gibi bir şey. Hapishanedesin oğlum zaten. Hani adam yakalanmış amına koyayım. Böyle böyle gideceğiz. Kimseye söylemeyecek. Ama böyle götürecek. Ve müdürün odasını iki kat yukarı, asansör yok. Teneffüs. Yani bütün okulun önünden shame, shame diye geçiyoruz amına koyayım. Biri de soruyor işte. Recep abi ne yaptı? Yok ya bir şey çaldı, onu götüreceğim. Recep abi söylemeyecektin. Söylemedim oğlum, ne çaldığını söylemedim. Sağ ol ya. Amına koyayım kantinden külçe altın çalmış halim olamaz ya. Yarak. Gittik çikolata çaldık. Bir şey yok ya, çalmış, bir şey çalmış onu götüreceğim. Kimseye söylemeyin. Kimseye söylemeyin mi? Amına koyayım koridorda çocuklarla konuşuyor. Sağ olsun Recep abi ve travmaları amına koyayım. Ama komiktir şu tutuş. Neyi tutuyor ki? Salak salak. Yürü dersin yürürüz amına koyayım yani. Çocuğu suçlu olma değişik. Suçlu olmanın o yaşta mantığı çok garip. Yani suç işlemeden de suç işlemiş olabiliyorsun mesela bazı şeylerde. Mesela benim ailemle yaşadığım bir muhabbet. Benim dudaklarımda yara çıkıyordu abi bak böyle. Buralar yara oluyordu ve bu yara biliyorsunuz yaralar nedir? Kuruyan şeylerdir. Üstü kabuklanan, kuruyan organizmadır o an. Benim buralarım yara oluyor kardeşim. Yara olduğu zaman da Ağzımı açmakta zorlanıyorum. Otomatikman yalamam gerekiyor. Son derece insani bir refleksle. Evet. Yalayıp ıslatıp yarayı kullanılabilir hale getirmeye çalışıyordum. Bak benim babam sağlık meslek lisesinde öğretmen. Yani sağlıkçı. Annem hemşire, ebe. Bu insanlar sağlıkçı. Bana diyorlardı ki, babam bu arada şey, yani, sağlık meslek lisesinde din kültürü öğretmeni değil. Yani anatomi, fizyoloji, mikrobiyoloji, parazitoloji. Yani biliyor yani. Bana ne diyorlardı biliyor musun? Yaladığın için oluyor. Yani ben yaradı, yaladığım için ya- yara oluyor. Amına koyayım ya- yalamadan da konuşamıyor. İşte sen yalarsan yara olmaya devam eder. E yala ol, yalamadan konuşamam. O zaman siktirip gidelim, beni işaret dili öğretin bana amına koyayım. Ben iki hafta onu konuşayım. Öyle bir şey de yok. Yani o yaşta diyemiyorsun işte. Bu benim suçum değil ama ben suçlanıyorum. Yani bir sağlıkçı demez mi oğlum? Demek ki mikrobik bir şey var. Ama yok, kafaları öyle çalışıyordu abi, hep dikte. Benim babamın şöyle bir lafı var bak. Benim annem babam ikisi de hastane gören insanlar. Sürekli hastanede babam uygulamaya götürüyor öğrencilerini falan. Yani her gün acil serviste eve acil servisi getiriyor herifler. Yani annem de babam. Hasta oluyor. Babam ne diyor biliyorsun? Sağlıkçının çocuğu hasta mı olur ya? Yo mo- montuğa bakar mısın amına koyayım? Hasta olmak suç lan evde. Bütün gün zibidi gibi kafanız jöleli, jöleli geziyorsunuz. E hobi virüsü mü kapıyorum? Vax bakterisi mi? Ne amına koyayım? Kafan ıslak ya. E o yüzden <laughs> git. Rezillik ya. Yani kimse de demiyor amına. Bütün acildesin. Sürekli hastalarla muhatapsın. Eve geliyorsun. Senin nefesini çekiyoruz içimize yani. Hiç bir demiyor mu? Ben bulaştırabiliyorum. Yok. Değişik ya vallahi harbiden. Aynen. Bak diyor, bu benim anam babam. Akraba olup olabiliriz. Akrabayız Adem'den beri falan. Ya iki yarım paket sigara çalan sigara. Tabii sigara. Bizim biz mesela sigara çalamadık. Bizim hep sigaralarımızı çaldılar. Alt sınıftık biz. Üst sınıflar tabii puşt olduğu için biliyorlar. Ya bak yemin ederim ben üç liseli bir okulda okudum. Düz lise, süper lise ve Anadolu Lisesi'ydik biz. Ya yemin ederim var ızdıraptı ya. Ama şey ızdırap, hani bize ekstrem bir ızdırabı yoktu. Üzülüyorduk kendi halimize çünkü düz liseler yani abi hocasının arabasını kaçıran, derste sigara içen, derste bira içen, yani amına koyayım neler neler yapıyorlardı. Çocuklara okuldaki her görevi onlar yapıyor. Dersten kaçılacak her görev onlarda.
Ya bahçeye çizgi çekilecek. Hani biliyorsunuz bütün sınıf sınıf sıra olunuyor ya. Yani tık tık şerit çizeceksin ya. Kaç sınıf var atıyorum ne bileyim işte. altı tane düz lise var diyelim işte altı tane süper var on iki. Hadi altıda biz var. Kaç? on sekiz. on sekiz sınıfa çizgi çekeceksin. Kaç çizgi çekeceksin? on dokuz tane. Hepsi aralara girecek. Ya yemin ederim iki haftada çektiler ya. iki hafta amına koyayım. Hiçbir derse girmiyorlar ya. Sadece çizgi çekmek için. iki hafta ya. Allah'ınızdan. Biz dışarıda böyle bu taşak geçiyorlar, birbirine boya atıyorlar. Böyle romantik şeyler yapıyor salak salak böyle. Amına koyayım. Özenmemek elde değil ya. Düz lise. Böyle birbirine boya fırlatıp ha yapıyorlar. Hmm, falan filan. Nasıl siktir. Kızları da yani, hani sadece erkekleri değil ki. Böyle yapınca da aklıma şey geldi. Geçen arada böyle spa merkezine gidiyoruz böyle şey. Kendimizi şımartmaya, hamama. Ya bu, bu çok salakça bir şey ya. <laughs>